Hiç kimse ondan daha uygun bir aday olamaz. İşte bu yüzden ben de kendi adaylığımdan vazgeçiyorum.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Ben de seçimden adaylığımı çekmek için geldim.
Muhtarlık seçimini kazanıp köyümüzün muhtarı olmanızı ve tıpkı Bay Virendra gibi bu köye katkıda bulunmanızı istiyoruz.
Hepinizin bildiği gibi şimdiye kadar Purvi Pratap Singh'e rakip olarak herhangi bir aday çıkmamıştır. Bu nedenle Sayın Purvi Pratap Singh, Revari köyünün muhtarı olarak göreve başlayacaktır. Kendisini kutlarım.
Durun. Tebrik etmeyi bırakın da oy kullanmak için hazırlıklara başlayın. Köy muhtarlığı için seçimlerde Purvi ile yarışacağım.
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.